Üzgün bir insanın halini üzgün, dertli bir insan anlar yani. Yaşayan bilir deriz ya. Bizim de üstad gibi zatları, büyük zatları, en başta Peygamber Efendimiz'i anlayabilmemiz için biraz onun davasından, biraz onun derdinden nasiplenmemiz lazım. Ya da bunu en azından düşünmemiz, hayal etmemiz lazım ki biz de o vahye doğru şekilde muhatap olabilelim. Sadece kulağımızdan girip çıkmasın yani. Kalbimize yerleşsin. Ayet-i kerimede ne diyor abi? Allah'ın ayetlerine karşı körler ve sağırlar gibi olmayın. Kör görmüyor ki, sağır işitmiyor ki. Bir şey anlattığında onda hiçbir şey değişmeyecek değil mi? Ama bizde de hiçbir şey değişmiyorsa sağırdan ne farkımız kalıyor? Tecdidi biat ne demek? Biatımızı yeniliyoruz. Nasıl yeniliyoruz? Günde 5 defa ezanlarla, günde 5 defa yapılan şey ne? Namaz değil mi? Yani o zaman namazın hakikatinde, manasında ne var? Ben her bir namazımla, her bir okunan ezanda Allahu Ekber, La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah diyor ya, ben de o namaza icabet ederek aslında Efendimiz'e biat etmiş oluyorum. Cenab-ı Allah'a biat etmiş oluyorum. Ben senin kulunum demiş oluyorum. Resulullah'ın zamanında yaşasak, Resulullah dese benim arkamda mısınız? Elini uzatsa, elini uzatmayacak var mı şurada? Yok. Ama Resulullah zamanında değiliz. Hayır. Ezan okunuyor işte. Muhammedun Resulullah diyor. Resulullah şu an yaşamıyor. Ama davası bitti mi? Bitmedi, devam ediyor. E neyle devam ediyor? Bizle devam ediyor abi. Ehli imanla devam ediyor. Ama bu kadar yedin içtin ya. Sana oksijen nereden geldi? Bu ağaçlar nereden bilsin? Seni nereden tanısın da karbondioksit alsınlar, oksijen versinler? Bu kainatta da yiyoruz, içiyoruz, istifade ediyoruz, yaşıyoruz. Muhteşem bir şekilde rızıklandırılıyoruz. Bu nimetlerin sahibini tanıyarak, ona namaz kılarak, ibadet ederek emirlerini yerine getirmediysek büyük bir hesap her bir insanı, hepimizi bekliyor mu? Bekliyor. Sadece aldığımız bir nefesin hakkını veremeyiz. Bir gözümüzün hakkını vermekten aciziz. Meselemiz esasında bir şeyin ibaresini bilmek ve hakikatini bilmek. Hepimiz Fatiha suresini okuyoruz. Biliyoruz Fatiha deyince hepimizin aklına sure olduğu, hangi sure olduğu geliyor ama Fatiha'nın hakikati nedir? Bu çok enteresan bir mesele. Bizim en fazla bu iman hakikatlerine ihtiyaç duyduğumuz şu asırda bir şeylerin şekline değil, ibarelerine değil, isimlerine değil de hakikatlerine yanaşmamız lazım. Hakikatlerine ulaşmamız lazım. Hafız abimiz az önce Kur'an-ı Kerim'i bize okudu değil mi? Hepimiz dinledik. Kur'an-ı Kerim'i ne şekilde dinleyebiliriz? Kur'an'ı dinlerken nasıl bir vaziyete girebiliriz sizce? Karşımızda okuyan biri var ama neyi düşünürsek daha çok istifade edebiliriz? Fatiha'ya girmeden önce ben de tam olarak bundan bahsedeceğim. Kur'an-ı Kerim okunurken istimağında bulunduğun zaman muhtelif şekillerde dinleyebilirsin. Yani Kur'an-ı Kerim okunurken şu şekillerde dinleyebiliriz. Birincisi abi, Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam, Peygamber Efendimiz değil mi? Yani Cenab-ı Allah ona bilmana diyor ki her şeyi senin için yarattım.
Peygamber Efendimiz de diyor ki her şeyi senin için terk ettim diyor. Yani kullukta, ubudiyette, her noktada zirve bir zattan bahsediyoruz değil mi? Yani onu anınca, söyleyince ya da düşününce bile vaziyetimizin değişmesi gerekir değil mi? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam nübüvvet kürsüsüne çıkıp, bak Kur'an okunurken ya da Kur'an'ı dinlerken şu şekilde düşünebiliriz. Peygamber Efendimiz nübüvvet, yani nebilik, insanlara elçi olarak o kürsüye çıkmış. Yani bu kürsüleri falan bırakalım. Dünyayı komple bir salon gibi düşünelim ve onun bir kürsüsü olsun. Mekke olsun mesela. Peygamber Efendimiz nübüvvet kürsüsüne çıkmış, nevi beşere hitaben Kur'an'ın ayetlerini tebliğ ederken kıraatini kalben ve hayalen dinlemek için kulağını o zamana gönder. Abiler, insanın hayal gücü, insanın kabiliyetleri öyle yüksek ki hayalen bak nereye kadar gidebiliyoruz. Nübüvvet kürsüsünde Peygamber Efendimiz'i Kur'an okunurken ya da okurken hayal edebiliriz. Bizzat o kelimeler, o ayetler onun ağzından süzülüyormuş gibi düşünebiliriz. Peygamber Efendimiz ayetleri okurken acaba siması nasıl oluyordu? Bazen tebessüm ediyordu, bazen irkildiği, bazen korktuğu ayetler oluyordu mesela. Hüzünlendiği ayetler oluyordu. Onun ses tonunu düşünelim mesela. Peygamber Efendimiz'den dinliyormuş gibi o Kur'an'a kendimizi muhatap hissedelim. Nasıl olur? Bak, o femi mübarekinden çıkar gibi dinlemiş olursun. Yani eğer biz kalben ve hayalen Peygamber Efendimizin yanına gidebilirsek, zamanına gidebilirsek bizzat şu an okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in aynısını hiçbir kelimesi, hiçbir harfi değişmeden ilk defa insanla onun ağzından nübüvvet kürsüsüne çıkıyormuş gibi dinleyebiliriz. Subhanallah. Nasıl? Yapabiliyor muyuz böyle? Resulullah'ı düşünerek, ondan dinliyormuşçasına. Bak yapalım abi. Tek başımızayken de yapalım. Birinden Kur'an dinliyorken de yapalım. Peygamber Efendimiz bize söylüyormuş gibi yapalım. Bu birincisiydi. Peygamber Efendimiz'den dinliyormuş gibi. İkincisi veya Cebrail Aleyhisselam Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a tebliğ ederken her iki hazretin arasında yapılan tebliğ, tebellü vaziyetini dinler gibi ol. İlkinde Peygamber Efendimiz insanlığa hitap ederken nübüvvet kürsüsünde ondan dinliyormuş gibi Kur'an'ı dinliyorduk hayalen. Şimdi Cebrail Aleyhisselam bizzat Cenab-ı Allah'tan alıp kutsi bir şekilde Peygamber Efendimiz'e o vahyi ulaştırırken o iki hazretin arasında kendimizi hayal edip sanki böyle o ana şahit oluyormuşçasına Kur'an'ı dinleyebiliriz. Nasıl? Düşünsene, ilk vahyi düşün. Nur Dağı'na çıktığını düşün. Hira mağarasında kendimizi hayal edelim. Efendimizin vaziyetini anlamadan, haliyle hallenmeden bizim de doğru şekilde istifade etmemiz pek mümkün olmayabilir. Yani kulağımızdan girer bir şeyler ama hakikatin kalbe yerleşmesi biraz bunları gerektiriyor mu abi? Gerektiriyor yani, değil mi?
Aynı şey her zaman için geçerli yani. Üzgün bir insanın halini üzgün, dertli bir insan anlar yani. Yaşayan bilir deriz ya. Bizim de üstad gibi zatları, büyük zatları, en başta Peygamber Efendimiz'i anlayabilmemiz için biraz onun davasından, biraz onun derdinden nasiplenmemiz lazım. Ya da bunu en azından düşünmemiz, hayal etmemiz lazım ki biz de o vahye doğru şekilde muhatap olabilelim. Sadece kulağımızdan girip çıkmasın yani. Kalbimize yerleşsin. Ayet-i kerimede ne diyor abi? Allah'ın ayetlerine karşı körler ve sağırlar gibi olmayın. Kör görmüyor ki, sağır işitmiyor ki. Bir şey anlattığında onda hiçbir şey değişmeyecek değil mi? Ama bizde de hiçbir şey değişmiyorsa sağırdan ne farkımız kalıyor? Allah muhafaza. İlk Kur'an'ı muhtelif şekillerde, şu şekillerde dinleyebiliyorduk. İlki neydi? Peygamber Efendimiz'den dinliyormuş gibi. İkincisi Cebrail Aleyhisselam Efendimiz'e aktarırken o iki hazretin arasında kendimizi hayal edip dinliyorduk. Üçüncüsü 1-2 hazırlık. Üçüncü artık uçuruyor. Veya Kab-ı Kavseyn makamında 70.000 perde arkasında mütekellim-i ezeliğinin Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a olan tekellümünü dinler gibi hayali bir vaziyete gir. Subhanallah. Yani şu okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i kitaplaştırmışız, açıyoruz, musaflaştırmışız, okuyoruz. Namazda da okuyoruz. Bizzat Cenab-ı Allah'ın kelamı, Allah bize böyle buyuruyor diye dinlemek bizi nasıl bir seviyeye, nasıl bir farkındalığa, nasıl bir hale sokar yani. Şuraya önemli bir zat girse hepimiz dikkatlerimizi celbeder. Ya da Peygamber Efendimizin olduğunu düşünelim. Hepimiz can kulağıyla dinleriz yani, değil mi? Ağlarız. Bak burada sakalı şerif olsa, örtü olsa hepimiz duygulanıyoruz. E tamam işte Peygamber Efendimizin illa fiziken yanında olmamıza gerek yok ki. Hayalen gidelim işte. Bu üç vaziyette dinlersek istifademiz kat be kat artabilir. Namazın hakikati nedir? Namazı neden kılıyoruz demiyorum sadece de o da dahil. Namazın hakikati nedir yani?
Allah-u Teala ile konuşmak.
Cenab-ı Allah'la konuşmak çok güzel. Şükür çok güzel. Kulluğun ifası, miraç, Cenab-ı Allah'a olan hürmetimizi takdim etmemiz değil mi? Çok güzel. Üstad Hazretleri de diyor ki namazın manası Cenab-ı Allah'ı tesbih, tazim ve şükürdür. Namaz üç tane çekirdekten açığa çıkıyor abi. Cenab-ı Hakk'ı tesbih, tazim ve şükür. Tesbih demek ne demek? Subhan demek. Yani Cenab-ı Allah'ın tüm kusurlardan, noksanlardan münezzeh olduğunu dile getirmek. Tesbih diyoruz ya biz. Tesbihin manası bu demek aslında. Cenab-ı Allah sen kusursuzsun ya Rabbim. Senin dışında her şey kusurlu. Ben de kusurlu bir abdinim demek. Tesbih. Mesela namaza neyle başlıyoruz? Subhaneke ile başlıyoruz değil mi? Bak Subhan.
Tesbih, tazim ve şükür. Tazim de azamet, büyüklüğünü dile getirmek demek. Namazda en fazla hangi kelimeyle yapıyoruz tazimi? Allahu Ekber'le yapıyoruz. Namazın her yerinde Allahu Ekber var. Her bir hareketimizde Allahu Ekber diyoruz. Rabbim sen büyüksün. Kibriya sana mahsustur. Sen izin vermedikçe, sen yaratmadıkça şu kainatta hiçbir şey meydana gelmez. Ben de eğiliyorsam, kalkıyorsam, okuyabiliyorsam, yaşayabiliyorsam bunlar ancak senin ilmin, iraden, kudretinle gerçekleşiyor. O yüzden her hareketimizde Allahu Ekber diyoruz. Şükür kısmı zaten Fatiha'ya neyle başlıyoruz? Elhamdülillah'la başlıyoruz. Semi Allahu limen hamide diyoruz. Hamd. Bak hamd namazın her yerinde. Ben şimdi aklımızda kalsın diye sözle olanları söylüyorum ama yaptığımız her bir harekette, hatta namazdan sonra 33'er defa tesbih çekmemize kadar her bir yerinde namazın bu üç hakikat var. Tesbih, tazim ve şükür. Mesela bir bebek görüyorsun abi, 6 aylık diyelim. Ya bu 6-7 ay önce yoktu ya. Şimdi gülen, yemek yiyen, ağlayan, nefes alan bir canlı çıktı ya. Bunu görünce ne yapıyorsun abi? Bir şeye şaşırınca, bir manzara görünce ne diyoruz mesela? Subhanallah diyoruz ya. Tüm aslında biz gün içerisinde iki vakit arasında tüm subhanları biriktiriyoruz. Namazla beraber Rabbimize sunuyoruz, takdim ediyoruz. Tüm o yarattıkları için. Tüm bana olan nimetlerini fark ediyorum, biriktiriyorum, biriktiriyorum. Ne yapıyorum? Namazda Cenab-ı Allah'a hamdimi, şükrümü sunuyorum. Kainatta gerçekleşen tüm hadiselerin perde arkasında Cenab-ı Allah'ın yaratmasıyla gerçekleştiğini, bizim sadece aciz perdeler, sebepler olduğumuzu fark ediyoruz. Ve ne diyoruz? Allahu Ekber diyoruz. Biz de şu hayatın içerisinde gördüğümüz her şey bize bir hayret veriyor. Bize bir farkındalık veriyor. Biz de Cenab-ı Allah'a tüm onları birleştirip sunuyoruz. Bunlar ancak senin elinden, senin hazinenden geliyor. Senin kudretinle gerçekleşiyor diye Rabbimize takdim ediyoruz. O yüzden bir yerde diyor ki hayret ve muhabbetle secde etmektir diyor. Allah'ım seni çok seviyorum. Beni yarattığın için, bana bu kadar nimetleri verdiğin için bunları birleştiriyoruz, birleştiriyoruz. Namazla beraber günde 5 defa Rabbimize takdim ediyoruz. Etmezsek ne olur? Şu kainatta hayret edecek bir şey yok. Her şey sıradan demiş oluruz. Lisanı haliyle, diliyle söylemese de Allah'a da o kadar sevecek bir şey yok gibi söylemiş olabilir. Allah muhafaza. Benim çok sevdiğim bir ifade var. Ehli iman günde 5 defa onunla tecdidi biat edip. Tecdidi biat ne demek? Biatımızı yeniliyoruz. Nasıl yeniliyoruz? Günde 5 defa ezanlarla, günde 5 defa yapılan şey ne? Namaz değil mi? Yani o zaman namazın hakikatinde, manasında ne var? Ben her bir namazımla, her bir okunan ezanda Allahu Ekber, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah diyor ya, Ben de o namaza icabet ederek aslında Efendimiz'e biat etmiş oluyorum. Cenab-ı Allah'a biat etmiş oluyorum. Ben senin kulunum demiş oluyorum. Hani Resulullah'ın zamanında yaşasak, Resulullah dese benim arkamda mısınız? Elini uzatsa, elini uzatmayacak var mı şurada? Yok. Ama Resulullah zamanında değiliz. Hayır. Ezan okunuyor işte. Muhammedun Resulullah diyor. Biz ne kadar koşarsak, ne kadar şevkli olursak, ne kadar iştiyaklı olursak günde 5 defa namazımızı kılarak aslında Resulullah'ın davasını bu zamanda sırtlanan, göğüslenen müminler olmuş oluyoruz. Ne kadar önemli. Resulullah şu an yaşamıyor. Ama davası bitti mi? Bitmedi, devam ediyor. Neyle devam ediyor? Bizle devam ediyor abi. Ehli imanla devam ediyor. Gördük mü? Yani namazın şöyle bir hakikatine baksak, namazda nasıl bir zatın huzurunda olduğumuzu, söylediğimiz şeylerin neye karşılık geldiğini, yaptığımız hareketler neler ifade ediyor, bunların ne kadar farkına varırsak namazlarımız o kadar uzun, o kadar kaliteli, keyfiyetli, o kadar istifadeli, o kadar ihlaslı, dışarıdan gören insanın imreneceği şekilde o namaz bizim ayrılmaz bir parçamız olur. Cenab-ı Allah bizi huzuruna kabul etmiş. Biz de huzur buluyoruz secdelerimizde. Derdimiz tasamız varsa seccadelerde Rabbimize anlatıyoruz. Ona dua ediyoruz, ondan istiyoruz. Yani namaza bir baksak her şeye değiniyor. Hem bir duadır, hem bir şükürdür, hem bir tövbedir. Hem Cenab-ı Allah'a karşı ben buradayım demektir. Resulullah'ın davasına karşı ben buradayım, sana biat ediyorum. Her gün günde 5 defa biatımı yeniliyorum demektir. Allah'ım şu kainattaki tüm yarattıklarını görüyorum, şahidim ve sana sunuyorum, takdim ediyorum demektir. Yani böyle aralasak aralasak nihayetsiz pencereler, nihayetsiz manalar açılır. O yüzden en önemli mesele şu devirde, şu asırda hepimiz namazın nasıl kılındığını, abdest nasıl alınıyor bunları biliyoruz ya da ulaşmak artık çok kolay. Önemli olan bu manaları açmak, insanların ruhuna dokunabilmek. Namaz zaten insanın ruhunu celbeder. Ölmemiş bir ruhu namaz çeker, çağırır. Fatiha suresine o zaman geçelim beraber. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Er-Rahmanir-Rahim, o Rahman ve Rahim'dir. Maliki yevmiddin, din gününün sahibidir. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ancak sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. İhdinas sıratel müstakim, bizi doğru yola eriştir. Sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bizi doğru yola, sırat-ı müstakime eriştir, ilet. Nimet verdiklerinin yoluna, hangi yollara bize eriştirme, onlardan uzak eyle. Gazabına uğramışların ve sapkınların yoluna değil, nimet verdiklerinin sırat-ı müstakime, istikamette olan yollarına bizi ilet ya Rabbim diye aslında hepimiz günde belki en fazla okuduğumuz sure Fatiha suresi. Bu manaları, bu mesajları söylemiş oluyoruz. Şimdi her bir kelimesine ya da her bir ayetine baksak farklı farklı manalar çıkar mı? Saatlerce ders yapmamız, beraber karşılıklı konuşmamız gerekir mi? Gerekir. Belki günler, aylar versek bitirebilir miyiz? Bitiremeyiz değil mi? Bugün de Fatiha Suresine sadece bir harfinden bakacağız. Bir harf ne manalara geliyor, ne manalar, ne hakikat pencereleri açabiliyor. Beraber buna bakacağız. İlginç bir mesele. 5. ayette dedik ki İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn. Bu ayeti bugün böyle aklımıza manasıyla beraber kazıyalım inşallah. Ancak sana kulluk eder, ancak senden yardım dileriz diyoruz değil mi? Evdesin, tek başınasın, yatsıyı kılıyorsun, sabahı kılıyorsun, namazını kılıyorsun. Yine bu ayeti okuyor muyuz? Değişmez, kati bir şekilde okuyoruz. Ama ayette iki yerde de nun harfi çoğul yapıyor bir şeyi. Üstad diyor ki neden hep bu şekilde çoğul şekilde kullanıyoruz? Ben de size sorayım.
Ya hocam bir kişiye değil de bir toplu gruba yönelik mesaj veriyor.
Güzel.
Kur'an'ın evrensel bir kitap olduğu için.
Olabilir.
Allah'ın isimleri birden fazla isimleri var.
Eyvallah. Gençler cayır cayır abi. Hep gençler parmak kaldırıyor ya. <laughs> Üstad Hazretleri 3 tane cemaatten bahsediyor. Aslında hiçbir zaman tek değiliz. Beraberiz. Sizin mesela en kalabalık kıldığınız cemaat sayısı ne kadardır? 100.000 üzeri Kabe'de diyorsun. Güzel. Peki şimdi biz ehli iman olarak bizim için zaman ve mekan mefhumu o kadar itibar edilen bir şey mi? İnsanın hayali zaman ve mekanın üstüne de geçebiliyor mu? Geçebiliyor. Şimdi diyelim ki biz burada namaz kıldık. Aynı zamanda dünyada, yeryüzünde belki milyonlarca insan namaz kılıyor mu? Kılıyor. Sadece şu anı dedim. Geçmiş senelerde, geçmiş asırlarda, ta insanlığın en başından beri tüm insanlar bir saf olmuş bir şekilde, halka halka oluşmuş bir şekilde, biz de şu an en arkada olan saf olarak öyle bir cemaat düşünsek, en başta da imamımız kim olsa? Peygamber Efendimiz olsa, tüm insanlık onun arkasında, başta peygamberler, sonra sahabeler, evliyalar, asfiyalar. Nasıl bir topluluk, nasıl bir cemaat? Acayip bir şey yani, değil mi? Biz de en arkada yarım yamalak kulluğumuzla, eksikliğimizle, tüm günahlarımıza rağmen o halkada olmaya çalışıyor muyuz? En azından çabamızı gösteriyor muyuz? Namazlarımızı kılıyor muyuz? Resulullah'a biat etmiş oluyor muyuz? O en başta zaten imamımız ya. Namazda müminin miracı ya. Bizim imamımız da hakikatte miraca, Kab-ı Kavseyn'e yükselmiş ya. Biz de namazla beraber aslında onun açtığı yoldan ilerlemiş oluyoruz. Bu dünyadan sıyrılıp bekaya doğru yolculuğa çıkmış oluyoruz. Efsane bir şey değil mi? Yani tüm bu topluluk, tüm bu güzel insan birliğiyle beraber, tüm bu namazın manası dedik ya Rabbimize sunuyoruz diye. Tüm insanlar ehli iman olarak aynı kıbleye yönelmiş, aynı şekilde namaz kılarak ne yapmış oluyoruz? Beraber birbirimize kuvvet vermiş oluyoruz. Her birimiz her birimize hem dua etmiş, hem dava etmiş, hem tasdik etmiş, birbirimizi onaylamış, birbirimizi teyit etmiş, birbirimizi doğrulamış ve güç vermiş oluyor muyuz? Oluyoruz. Tüm namazlarla beraber.
Ne oldu? Yani sen tek başına dahi namaz kılıyorken tek başına değilsin. Tüm zamanı mekanı kaldır. Resulullah Allahu Ekber dedi, namaza durdu. Sen duracak mısın, durmayacak mısın? Tüm mesele bu. Şu dünya dediğimiz imtihan dünyasının olayı bu. Allah'a kulluk etme yolunda kul olacak mısın? Resulullah'ı dinleyecek misin, dinlemeyecek misin? İşte biz de İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn'de hep biz derken biz sana kulluk eder, biz senden yardım dileriz diyerek kendimiz için istediğimiz şeyi mümin kardeşimiz için de istiyoruz. O topluluğun hürmetine hep beraber Cenab-ı Allah'a başvurarak aslında daha kuvvet kesbetmiş oluyoruz. Adeta hani Rabbim bu cemaatte, bu toplulukta senin salih kulların var, senin masumların var, senin işte mazlumların var, senin güzel insanların var. O güzeller hürmetine beni de o güzellere, salihlere benzet. Hani bir kilo örnek vardır ya, domates alsan yarısı çürük olsa atarsın belki, geri verirsin, almak istemezsin ama bir ton domates alıyor olsan yarım kilo artık çürük çok bir şey ifade etmez. Biz de belki o çürük kullardansak bulunduğumuz, tabi olduğumuz, en azından halkası olduğumuz bu cemaat hürmetine Cenab-ı Allah inşallah bizi de kul olarak kabul eder. Bizim ibadetlerimizi de kabul eder. Nabudundaki nun, nunun gemisi. Ders aklımızda kalması için nunun gemisi diyebiliriz. Nun harfi böyle bir nebze gemiye benziyor. Biz de o nun, yani o çoğul ekinin içine tüm cemaati sığıştırdık. Nunun gemisi. İkinci cemaat. Baktım umum mevcudat. Tüm mevcudat, vücuda çıkmış her şey. Bir salat-ı kübrada, büyük bir namazda, bir tesbihat-ı uzmada, her taife kendine mahsus salavat ve tesbihat ile meşgul bir cemaat içindeyim. Aslında şu kainat içerisinde hepimiz bir cemaatin içerisindeyiz. Öyle bir cemaat ki her bir grup kendine mahsus dillerle Cenab-ı Allah'ı tesbih, tazim ve şükür ediyorlar. Ayet-i kerimede ne diyor abi? Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Hiçbir şey yoktur ki Cenab-ı Allah'ı hamd ile tesbih etmez. Ama her mahlukatın, her mevcudatın tesbihi, kulluğu, ibadeti hangi çeşitte? Kendilerine verilen cinste. Atomlar pervane gibi dönüyorlar. Gezegenler, yıldızlar dönüyorlar o intizam içerisinde. Güneşe bakıyorsun, doğacağı saat belli, batacağı saat belli. Neyi gösteriyor? Bu bir emir altında ya. Bu bir asker. Bunun bir komutanı var. Bunun bir dizginini elinde tutan zat var. Hem bu güneşin dizginini elinde tutmuş, hem tüm yıldızlara, tüm kainata söz geçirmiş. Onlar da Cenab-ı Allah'ın sözünden çıkmıyorlar. Vazifesini dosdoğru şekilde görüyorlar. Doğru mu? Bu şekilde baksak, bu şekilde okusak kainatta her şey vazifesini doğru yapmakla, düzen içerisinde aslında Cenab-ı Allah'ı hamd ile tesbih etmiş oluyorlar mı? Oluyorlar. İkincisine dedik ki tüm kainat aslında Cenab-ı Allah'a bir kulluk içerisinde. Şimdi ben güneşten istifade ediyorum. Hepimiz ediyoruz. Aldığımız vitamine kadar ısı vermesi, ışık vermesi bize, dünyanın bize sağladığı menfaatler, hayvanların, bitkilerin sağladığı menfaatler, bulutlar, yağmurlar, toprak, Bak her şey bize hizmet ediyor mu? Bize fayda sağlıyor mu? Sağlıyor. Bunları bize boyun eğdiren zat kim? Cenab-ı Allah. O zaman ben de tüm kainatın hamdlerini, tesbihlerini, ibadetlerini alıyorum. Cenab-ı Allah'a sunma istidadı kimde var? İnsanda var. İnsanlar içerisinde de Peygamber Efendimiz'de var. Biz de insanlar olarak tüm kainat, tüm şahit olduğumuz alem, tüm istifade ettiğimiz, bize musahhar, hizmetkar kılınan mevcudatın yaptığı kullukları da kendi Fatiha'mızın, kendi İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn'imizin, kendi nun harfimizin, nunumuzun içine dahil edip Cenab-ı Allah'a sunuyoruz. Çünkü yeryüzünde halife biziz, eşrefi mahlukat biziz. İnsanlar olarak konuşabilen, algılayabilen, Cenab-ı Allah'ı marifetullah tanımak gibi, muhabbetullah sevmek gibi kabiliyet bize verildiğinden tüm kainatın dilsiz bir şekilde yaptığı ibadetleri alıyoruz, Rabbimize sunuyoruz. Peki biz Fatiha'mızla, biz kulluğumuzla onların da yaptığı kullukları Allah'a sunmasak ne olur? Onlar bize <laughs> davacı olur. Ama bu kadar yedin içtin ya. 70 yıl ortalama yaşayan bir insan. Yediği şeylere bir baksak belki odalar dolduracak. Aldığın her bir nefes sana oksijen nereden geldi? Bu ağaçlar nereden bilsin? Seni nereden tanısın da karbondioksit alsınlar, oksijen versinler? Ne oldu yani? Eğer biz kulluk etmezsek, eğer biz namaz kılmazsak tüm kainat bize davacı olacak. Sen yedin içtin birader. Hani bir restorana girdin, yersin içersin. Çıkışta hesap gelir değil mi? Bu kainatta da yiyoruz, içiyoruz, istifade ediyoruz, yaşıyoruz. Muhteşem bir şekilde rızıklandırılıyoruz. Öldükten sonra hesap. Hesap şükrümüzü, kulluğumuzu iman ederek, bu nimetlerin sahibini tanıyarak, ona namaz kılarak, ibadet ederek, emirlerini yerine getirerek, yerine getirmediysek büyük bir hesap her bir insanı, hepimizi bekliyor mu? Bekliyor. Sadece aldığımız bir nefesin hakkını veremeyiz. Bir gözümüzün hakkını vermekten aciziz. O zaman büyük bir mesele başımıza açılmış oluyor mu? Oluyor. Evet, üçüncü daireye bakalım o zaman. Hayretengiz, zahiren ve keyfiyeten küçük, hakikaten ve vazifeten ve kemiyeten büyük bir küçük alemi gördüm ki zerrat vücudiyemden ta havas-ı zahiriyeme kadar taife taife vazife-i ubudiyetle ve şükraniye ile meşgul bir cemaat gördüm. Tekrar en başa geliyoruz. Tek başımızdayız, tek başımıza namaz kılıyoruz. Kimse de yok. Ama biz yine ne diyoruz? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diye çoğul şekilde söylüyor muyuz ayeti? Söylüyoruz. Aslında tek başımızayken dahi tek başımıza değiliz. Vücudumuzda 37 trilyon hücremiz var. Ya sadece bu askerden 37 trilyon sana yerleştirilmiş. Sana hizmet ediyorken nasıl yalnız olabilirsin ki? Tüm zerrelerince, bak namazın hakikatini hissettiğinde tüm zerrelerince, tüm azalarınca Allah'a kulluk edebiliyorsun, secde edebiliyorsun, namaz kılabiliyorsun. Tüm zerrelerim adedince bana hizmet eden al yuvarlarım beni virüslerden, hastalıklardan koruyan, hastalandıktan, yaralandıktan sonra iyileşmemi sağlayan, nefes almamı sağlayan, tüm görmemi sağlayan, tüm bu İşletim sistemi yani. Bak sistem diyoruz. Sindirim sistemi, boşaltım sistemi. Bu sistemleri kim koydu ve kim çalıştırıyor? Şuursuz mahlukat, şuursuz zerreler, organlar. Derslerde gördüğümüz organelleri düşün. Ya bunlar nasıl şuurlu işler yapabilsin? Kendilerinde şuur yokken, hayat yokken, ilim yokken. O zaman bunlar bir perde. Bunlar çalıştırılıyor. O zaman ben ne yapacağım? Tüm zerrelerimle beraber şu vücudu yıllardır, bak hepimiz düşünsek, yıllardır Cenab-ı Allah bizi muazzam bir şekilde yaşatıyor ya. Bir ayakkabı alıyorsun, bir kıyafet alıyorsun. Belki 3 ay, 6 ay, 1-2 sene en fazla dayanıyor. Cenab-ı Allah bir ayak vermiş, bir taban vermiş, bir ömür. Devam edebiliyorsun. Öyle bir sistem vermiş ki bir yerin kesildi diyelim. Kendi haline bırak, bir iki hafta sonra onarılmış görüyorsun. Ya şu hakikate bir bakalım ya. Hepimiz Cenab-ı Allah'ın antika bir sanatıyız ya. Nakış nakış Cenab-ı Allah bizi işlemiş. Biz buna karşı bir haber kalabilir miyiz? Şuursuz kalabilir miyiz? Bunları veren sensin ya Rabbim. Tüm zerrelerimle, tüm azalarım, organlarımla sana ibadet ediyorum. Ancak sana ibadet eder, kulluk eder. Ancak senden yardım dileriz diye tüm zerrelerimle beraber Allah'ın bana emanet olarak verdiği azalarım, elim, ayağım, gözüm, kulağımla beraber ibadet etmem, namaz kılmam gerekir mi? Gerekir. Fatiha'nın başında demiştik ya, Kur'an'ın değil ayetleri, kelimeleri, belki nunu nabudu gibi bazı harfleri dahi mühim hakikatlerin nurlu anahtarlarıdır. Kur'an-ı Kerim'in değil komple bütünü, değil bir suresi, değil bir kelimesi, bazen bir harfi bile öyle eşsiz manalar barındırıyor ki, öyle bize nurlu bir anahtar hükmüne geçip çok büyük hakikatleri açıyor ki, gerçekten ne kadar okusak, ne kadar anlamına dair böyle odaklansak azdır. Hayatımızı Kur'an'la, şu iman hakikatleriyle hayatlandırmayı ve bunları yaşamayı, amel etmeyi, bunları da ihlasla yapabilmeyi Rabbim hepimize nasip etsin. Bugün dersimizin belki çıkarım yapmamız gereken noktası bu olabilir. Yani hepimiz kanser dediğimde mesela ismen biliyor muyuz kanserin bir hastalık olduğunu? Ama bir doktorun yanında bilgimiz ne seviyededir? Çok küçüktür yani, değil mi? Bir de o alanda ihtisas yapmış, çareler üreten bir profesörün yanında bizim ilmimiz nedir? Hiçbir şeydir. Yani bilmenin şu dünyada basit bir hastalıkta dahi bu kadar mertebeleri varsa, Cenab-ı Allah'ı tanımak, Kur'an'ın manalarını tahsil etmek noktasında belki zerreden şemse, güneşe kadar mana dereceleri, mana mertebeleri vardır. O yüzden pek çok noktada kendimden de etrafımda duyduğumdan da fark ediyorum ve üzülüyorum ki biz biliyorum diyerek öğrenmemizin çok önüne geçiyoruz. Biz biliyorum zannederek yol alabileceğimiz, öğrenebileceğimiz pek çok şeye ket vurabiliyoruz. İnşallah o hürmeti, muhabbeti, layık olan ciddiyeti, dikkati bu hakikatlere gösterebiliriz. İnşallah bu bilmemiz, bu ilim yolculuğumuz hiç tükenmez. Bildiğimizi düşünerek, yeterli görmeyerek hiçbir zaman bu işi sonlandırmayalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davamena elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.